Merkez Bankası bu yıl için enflasyon tahminini artırdı. Aralığı %31-33 seviyesine çıkardı. 2026 için ise değişiklik yapmadı. %13-19 aralığında bıraktı. Enflasyon tahmini de haliyle emekli, memur ve asgari ücretli için zam senaryosunun netleşmesi anlamına geldi. Biz de o senaryolara baktık.
Merkez Bankası bu yıl sonu için enflasyon tahminini %31-33 bandına yükseltti. Daha önceki tahmin %25-29 aralığındaydı. Bankanın yeni tahmininin orta noktası %32. SGK ve Bağ-Kur emeklisi ilk 4 ay için %10,25 zam almaya hak kazandı. Eğer merkezin yıl sonu tahmini gerçekleşirse ikinci ay için enflasyon %13,50 olacak. En düşük emekli aylığı bu oranda artarak 19.159 liraya çıkacak. Memur ve memur emeklisi toplu sözleşme gereği 2026'nın ilk 6 ay için %11 zam alacak. Bu orana son 6 ayın enflasyon farkı eklenecek. Enflasyon tahminine göre bu %19'luk zamma işaret ediyor. Gerçekleşirse en düşük memur emeklisi aylığı 26.977 liraya yükselecek. En düşük memur aylığı ise 52.034 liraya çıkacak. Asgari ücret için de farklı senaryolar konuşuluyor.
Önceki dönemde yapıldı. Önceki dönem %44,5 civarında bir gerçekleşen enflasyon olmasına rağmen %30 civarında bir artış yapıldı. Neydi bu %30? İşte 2025 yılındaki beklenen enflasyon rakamıydı. Hatta bu üst sınırından biraz daha yüksekti.
2026 için enflasyon tahmin aralığı %13-19 arasında. Eğer %19 zam yapılırsa 22.104 liralık ücret 26.304 liraya yükselecek. Daha önce olduğu gibi beklentinin 6 puan üzerinde zam yapılırsa ücret %25 artacak. Asgari ücret bu senaryoda 27.630 liraya çıkıyor.
Peki enflasyon rakamları neden önemli? Çünkü yılbaşı yaklaşıyor. Emekli maaşları ve asgari ücrete nasıl yansıyacak? Bu 3 aylık ortalamalar bize neyi gösteriyor? Sosyal Güvenlik Baş Uzmanı İsa Karakaş, Türkiye Gazetesi yazarı aynı zamanda. İsa Hocam, uzun bir aranın ardından merhaba.
Vallahi özlemiştik seni. Hoş buldum. Merhabalar.
Hoş geldiniz tekrar. İsa Hocam, şimdi herkes neyi merak ediyor? Artık yavaş yavaş yılbaşı yaklaşıyor. Hak arayışları var. Ona belki tekrar geliriz ama Eylül ayında biraz enflasyonda hesaplar şaştı. Hesaplar değişti. Peki bu zamları nasıl etkileyecek? Emekli ve asgari ücretliye zam olarak yansıyacak mı?
Yani şaştı demek bile az çünkü herkes bu konuda tabu. TÜİK açısından olağanüstü bir rakam oldu. Yani izleyicilerimiz bizi yanlış anlamasın. Şunu söyleyeyim. Buradaki mesele enflasyonun gerçeği yansıtmaması değil, TÜİK'in yaptığı dile getirdiği Eylül enflasyonu beklentileri çok üzerinde, hatta İTO enflasyonunu bile geçti 3.19. Şimdi burada Seda çok kritik bir eşik var. Ben yarınki gazete yazımda da yer verdim. Alalım. Nedir bu kritik eşik? Siz de belirttiniz. Bu enflasyonla mücadele kapsamında açıklanan her rakam sadece emeklileri, çalışanları değil, Türkiye'nin tamamını etkiliyor. Mesela Cuma günü borsanın durumunu gördük ve dolayısıyla herkes Merkez Bankası'nda finansman boyutu var bunun, faiz indirimi boyutu var. Yani anlayacağınız açıklanan her rakam ekonominin tamamını ilgilendiriyor. Şimdi lafı çok fazla uzatmıyorum. Lafı şuna getireceğim. Ekonomi yönetimi açısından %30'un altında bir yıllık enflasyon konusunda büyük bir hassasiyet var. Bundaki mesele şu. 2026'ya girerken 2025 yılı enflasyonunu %30'un altına indirdik algısı son derece önemli. Bütün ekonomi açısından, vatandaşların enflasyon algısı açısından her yönden durum böyle. Dolayısıyla geriye kalan bu 3 aylık zaman süreci içerisinde TÜİK'in açıkladığı bu enflasyon gibi yüksek enflasyon mu olacak? Yoksa %30'un altında olması için başta kamu zamları olmak üzere bunların baskılanması dahil her türlü tedbir alınacak. Şimdi bana soracak olursan Ankara'daki hava şu. Enflasyon mutlaka %30'un altında olmalı havası var. Ama nasıl? İsterse %29.99 olsa bile bu enflasyon algısı açısından çok önemli olarak addediliyor. Dolayısıyla benim tek kanaatim %29 ile %29.99 arasında bir enflasyon beklentimiz var yıl sonunda. Peki bu durumda emeklilerin zammı nasıl olur? Güncellemesi nasıl olur? Güncelleme dersek daha doğru olur. Çünkü sadece vatandaş satın alma gücünü koruma anlamında bir güncelleme var. Refah payı daha henüz okulda konuşmak için çok erken. Şunu söyleyeyim. İlk iki ayda SSK, Bağkur, banka sandıkları, oda borsa sandığı emeklileri için %4.14 oranında kesinleşmiş cepte bir güncelleme var. Eylül ayı enflasyonunun ile birlikte bu rakamda bir sıçrama oldu. Ve bugün itibariyle bütün SSK, Bağkur ve sandık emeklerinin cebinde %7,5 oranında bir güncelleme kesinleşmiş durumda.
%7,5 kesinleşmiş durumda. Şu an alırım da en düşük emekli maaşı 16.881 TL. Eğer ki enflasyon rakamı bunun üzerinde bir güncelleme olursa bugün itibariyle en düşük emekli maaşı 16.150 TL'ye yaklaşmıştı. 18.150 TL'ye yaklaşmış durumda. Yani bugün itibariyle %7,5'luk güncelleme ile birlikte en düşük emekli maaşı 18.150 TL'ye yaklaşmış durumda. Tam net rakam ile 1142.
Asgari ücretin altında kalıyor hocam. Orada bir düzenleme gelir mi en düşük emekli maaşına?
Yani en düşük emekli maaşı mesela altında aldı. Şimdi niye gelmesi lazım? Yani şu anda açlık sınırı 28 bin lirayı buldu. Değil mi? 28 bin lira. Seneye Şubat ayında, seneye Ocak ayında emekli maaşı cebe girene kadar açlık sınırı bile 30 bin lirayı çok aşacak.
Hocam 16 bin çok aşım kalıyor şu anda. Enflasyon yükseliyor. Yani tekrar bir yükselme potasına girdi ama burada tabii eğitimin de katkısı var herhalde. Bilmiyorum, dediğiniz gibi sonra belki %30'un altına inecek. İnşallah iner. Herkes yani onu söylüyor. Enflasyon olmasın zaten. Ama yine de Dediğiniz gibi eğer belli şekilde zamlansa bile 18.150 yani yine de çok düşük.
Evet.
Orada
Bir ki çok sadece düşük değil ki. Yani yüksekten prim ödeyenler, uzun yıllar prim ödeyenler için de çok düşük. Yani düşün. Mesela 30 yıl çalışmış, hep asgari ücretin kat kat yüksek yatırmış olan emekliler de haklı. Bunlar
orada bir denge bekleyenler var. Dediğiniz konu bana da çok geliyor. Yani ben 30 yıl ödemişim. Benim de beraber çalışan kişi 10 yıl ödemiş ama biz işte 500 liralık fark alıyoruz. Şu an tamamen afaki konuşuyorum. Bu denge düzelir mi? Böyle bir sinyal var mı?
Yani şimdi önümüzdeki yıl içerisinde artık bunun yapılması mecburi hale geldi. Bak, en düşük emekli maaşı dediğin zaman yarım maaşlı diye dediğimiz kısmi emeklilerle tam maaşlılar bile aynı seviyeye sepete konulmuş. Bunu sürekli konuşuyoruz ve yine söylediğim gibi uzun yıllar prim yatırmış, çok yüksekten yatırmış. Yani bunların durumu nedir? Cebinden daha çok para gitmiş ya. Birinin cebinden her ay 10 bin lira gitmiş, birinin cebinden her ay 50 bin lira, 60 bin lira, 100 bin lira gitmiş. Ve dolayısıyla bunun karşılığının olması lazım. Zaten sosyal güvenlik dediğin karşılıklılık ilkesi var burada. Ne kadar yatırmışsan ona muadil bir emekli maaşı olması lazım. Burada çok büyük bir haksızlık oldu. Hep en düşük emekli maaşı diye diye biz bu noktayı kaçırıyoruz. Aslında bütün OVP'lerde bununla ilgili bir madde var da. Nedir bu da? İnsanları sürekli bir şekilde daha uzun süre biz SGK sisteminde nasıl tutabiliriz diye bir madde var.